Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün yeni bir sihirbazlık hilesiyle sizlerleyim. Dün son bulacak demiştim ama son olmasın bari. Yapabildiklerim kadarı size sunuyorum. Şimdi sizden bir kart seçmenizi isteyeceğim. Bunu aklınızda tutacaksınız. Hemen bir kart seçin. 5, 4, 3, 2, 1, tamamdır. O kartı aklınızda tutun. Birazdan onu bulamamanızı sağlayacağım. Karıştırdım. Şimdi sizin kartınız burada mı? Tabii ki de hayır. Bir inceleyin. Sizin kartınız şu anda burada yok. Hemen nasıl olduğuna geçeyim. Siz de gelin bari. Siz buradalar. Bunlar kamera arkasındaydı. Bu bir kamera arkasında sizin görünmeyecek şekilde, size görünmeyecek şekilde planlanan bir şey. Siz görmediğiniz sürece hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Şekilleri aynı olduğu için aslında. Çok dikkatli bakanlar anlayabilir şekilleri aynı olmadığını. Sadece birazcık garip farklılık var. Bunları size gösterdim. Bunların hepsi onlardan farklı. Sonra bunları götürdüm. Birkaç seçtiniz. Burada da bunlar yoktu tabii ki de. Bu da böyleydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.